Üç yıldır devam eden bir proje.
Üç yıldır, üç yıldır.
Başarıyla maşallah. Reytingleri iyi.
Gayet iyi.
Konuları çok güzel.
Çok güzel. Zaten bizi mutlu eden de bu kadar güzel bir konuyu işlemiş olmak.
Bir de yani uzun sürmesi de çok önemli. Yani istikrar da önemli.
Evet, evet.
Ee, yoksa diziler e, kısa zamanda bitebiliyor sevgili seyirciler. Başlıyor, e, duyuyoruz. üç bölümde, beş bölümde biten.
Biz iki yıl e, olarak yola çıktık bu projede. Fakat üçüncü seneye uzadı. Yani kısmet belki seneye de devam eder projemiz.
İnşallah, inşallah güzel projelerde, başarılı projelerde sizleri hep görmek istiyoruz.
İnşallah. Amin. İnşallah, İnşallah.
Sevgili seyirciler, şu anda köfteyi Dila öyle güzel bir şekilde e, yaydı ki. Şivan olsa... Bir dakika, Şivan nasıl konuşuyordu ya? E, ama şu anda Şivan'da da bir değişiklik var.
O, o bayağı iyi.
Eskiden mesela e, he, yürü, hedin gidik, yürüyün gidik.
<laughs>
Ula, ula diyordu.
Ola, ola, ola.
Ama şimdi demiyor değil mi? Şimdi mesela Şivan arada diyor.
Gene diyor, arada diyor. <laughs> Kaçırıyor arada.
O, o şey sinirlendiği zamanlarda. Hani e, onu sinirlendirecek bir durum olursa ula diyor. Onun dışında mesela çok e, mesela eskisi gibi
Şiirler söylüyor şimdi. Ondan sonra kafasını vurup duruyor sürekli. Ah Şivan, ah Şivan diye.
yani geçmişiyle mi hesaplaşıyor?
Kesinlikle öyle. Geçmişiyle hesaplaşıyor e, ve yaptığı hatalarının e, telafisini yaşamaya çalışıyor şu an.
Helallikler almaya çalışıyor.
Aynen öyle.
İnsanlara iyilik etmeye çalışıyor.
Evet.
Bu, bu bölümde e, Dila'ya Şivan mı yardım ediyor, Şivan'a Dila mı yardım edecek acaba?
Bu bölümde yok, Şivan pek bana yardım edemiyor. Hatta onun yüzünden e, bir sıkıntı yaşıyoruz biz. Biraz sebebi o.
Tamam.
Yani e, dizide eşim Kaymakam Tarık onun yardımına koşarken bayağı sıkıntılar oluyor. Anlatmayayım. Çok güzel bir bölüm, izlesinler.
Tamam. O zaman e, büyük bir merakla biz e, akşamı bekleyeceğiz Allah'ın izniyle.
Çok güzel bir bölüm oldu.
Sevgili seyirciler, on dokuz ellide Tek Türkiye dizimizi hep birlikte seyredeceğiz.
İnşallah. on dokuz ellide. Sonra da Kutlu Doğum programımız var. Onu da izleyeceğiz. İnşallah Kandil'e özel.
Vay, çok güzel. Peki Kutlu Doğum programında siz yer alacak mısınız?
Kandilimizi kutlayacağız bu akşam. Dualarla. Evet, bana da bir görev verdiler.
Vay! Sevgili seyirciler, o zaman bugün Samanyolu ekranlarında öğlen saatinde başlayan Dila akşam akşama kadar ekranlarda, Samanyolu ekranlarında olacak.
Akşama <laughs> devam edecek.
Ama ne güzel bir köfte hazırladınız. Ben böyle bir şey görmedim. Sevgili seyirciler, bakın estetik çok önemli. Eşit bir şekilde efendim tepsiye paylaştırdılar. Eldivenlerinizi değiştirebilirsiniz.
Değiştirelim. Tamam.
Hemen sevgili seyirciler, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırının orta katına gönderiyorum. Pişme süresini söylüyorum. Pişme süresi sadece sekiz dakika. Çünkü garnitürüyle, püresiyle buluştuğu zaman tekrar pişmeye, pişmeye devam edecek. Şu anda e, kandil lokmamız yumurta sevgili seyirciler, margarin ve suyla buluşturduktan sonra özleştire özleştire yoğruldu. Yoğrulduktan sonra kapa, üzerine bir streç film kapatacağım.
Artık mayalanmak üzere uykuya bırakacağız. Dinlensin.
Eldivenimi yırttım.
Canı sağ olsun. Şimdi e, köftemizin üzerine garnitürde havuç ve bezelyemiz var. Havuç ve bezelye de sevgili seyirciler. Görelim şimdi. Bakın nasıl bir köfte olacak. Sebzesi var. Patates püresi var. Köftesi var. Kaşarı var. Bu köfte kaç kişilik? Tamam, o zaman biz bu normalde sevgili seyirciler yaptığımız tariflerde hep üç yüz üç yüz elli gram e, ortalama e, kıyma ölçüleri kullanıyoruz. Ama bugün kandil dolayısıyla ölçüyü artırdım, dört yüz grama çıkarttım. Aile boyu e, herkes yesin diye elli gramdan düşünüldüğü zaman sekiz kişiye, üzerindeki sebzesini püresini de hesaba kattığımız zaman on ile on kişi, on iki kişi arasında değişir. Köfte sevenlere göre de- değişir. Mesela çok e, evde köfte seven varsa porsiyonları büyük tutmak lazım. Şimdi evet, şu anda sevgili seyirciler sebzelerimiz haşlanmaya devam etsin. Hadi Dila, sana zahmet te- tezgahın üzerine bir silebilirseniz.
Tabii, ne demek. Keyifli.
Kaç kardeşsiniz Dila?
Efendim? Biz beş kardeşiz. Ben ailenin en küçüğüyüm.
Maşallah.
Evet.
Son numara.
Üç abi ve bir ablam var. Ablam şu an izliyor bizi.
Ailenize de selamlar, sevgiler gönderelim.
Öpüyorum.
Aileden başka kimler izliyor?
Ee, annemin bugün bir programı vardı. Bir yakınımız vefat etmiş. Onun duasına katıldı. O internetten izleyecek.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Makamı cennet olsun.
Amin inşallah. Ablam ve yeğenim izliyor. Ee, babam da izliyor.
Tamam.
Buradan öpüyorum hepinizi.
Evet, babanıza da ve bütün aile fertlerine.
Sevgiler.
Ee, tabii. Şimdi sizden bir büyüğünüz aranızda kaç yaş fark var?
Ee, altı yaş var.
Oy, çocukken sizi nasıl sevmişlerdir.
Altı yaş. Ya. <laughs> Kesinlikle.
Ee, nasıl sevmişlerdir. Yani ya aileniz için gerçekten çok zor olmuştur.
Çok zordu.
Yani e, benim de üç kızım var ama son numara e, aradan on bir yıl sonra geldiği için e, şurama yatırıyorum bağrıma.
Oo. Ya ne güzeldir.
Allah'ım, Allah'ım sana ne kadar şükretsem azdır diyorum.
Az, kesinlikle öyle.
İyi ki verdin ya Rabbi diyorum. İnşallah olmayan herkese Rabbim verir. Yok, ötekileri de çok seviyorum. Ötekiler duymadan söylemeye çalışıyorum. Kıskançlık olmasın.
<laughs> Şimdi duydular.
Yapma ya.
<laughs>
E, şimdi e, sizi aileniz e, mesela şimdi tamam çok mutlusunuz, güzel bir ortamdasınız ama sonuç itibariyle ailenizden ayrı kalacağınız duyunca aileniz nasıl bir e, tepki gösterdiler? Olur ya da olmaz.
Vallahi babam izin vermedi gitmeme.
Olmaz kızım mı dedi.
Evet, çünkü bundan e, Tek Türkiye'den önce bir projede daha görev almıştım. Orada biraz kalbim kırıldı. Proje gündeme gelmedi ve babam da tekrar benim üzülmemi istemiyordu. E, bu görüşmeler başladı Tek Türkiye'nin. Ben Dila karakterine seçildim. Ama tabii e, babadan izin almak vardı.
Tamam.
Babam izin vermedi.
Tabii baba da.
Vermedi gitmene. Oyunculuk yapacaksan bari İstanbul'da yap, ne işin var Konyalar'da.
Olmaz dedi. Aynı benim gibi. Okuyacaksan İstanbul oku gibi.
Evet, evet. Ama ondan sonra abimin e, bana kefil olmasıyla birlikte ben gittim ama şimdi evet evet.
Abiniz destek verdi.
Abim geldi. Abim ve yengemle birlikte geldik, görüştük.
O zaman iyi ki.
Onların izniyle gittim. Babam biraz bana küstü ama konuşmadı ilk başlarda. Sonra baktı benim mutluluğumu görünce, dizimizin başarısını görünce ve gelip Konya'ya da geldiler. Ortamımı gördüler, nerede yaşadığımı, nerede kaldığımı, ne yediğimi, ne içtiğimi.
Tabii anne baba görmek ister.
O yüzden şimdi akılları kalmıyor çok şükür.
Tamam. Evet.
Ben de onları utandırmamak için elimden geleni yapıyorum.
Maşallah. Ee, sizi bütün Türkiye seviyor. Dünyanın her yerinden seyrediyor. Bütün dünya seviyor sizi. Güzel kardeşimiz.
Çok teşekkürler.
Şimdi bir de nasıl simit yapacağını bir görsek var ya, aman da aman sevgili seyirciler.
Nasıl? Allah Allah. <laughs>
Süt kovamızın içerisinde sütümüz sabah taze taze inekler sağıldı. Bizim inekler küçük kovalara mı süt veriyor arkadaşlar? Küçük küçük bakalım. Sevgili seyirciler çok güzel, çok hoşuma gitti bunlar. Özellikle e, böyle rengarenk olanları var. E, bir de renksiz olanı var. Nerede? Onu nereye koydum?
Aksesuarlarınız harika ve ev hanımları tarafından inanılmaz takip ediliyor.
Burada. Ve evet, halkımız çok seviyor. Bir de sevgili seyirciler böyle e, bir e, süt kovası e, yapımcımıza aldırdım.
Minimalize.
Yeşili var.
<laughs>
Böyle e, bu eskiden böyle sütçü derlerdi, böyle sütçü. Böyle kova, büyük kovalar dökülür. Onu hatırlamak için yani.
Onların on litrelikleri falan.
Ha büyük tabii.
Bu küçük.
Bunlar bunlar minik.
Yarım litrelik.
Bunlar aşağı yukarı yarım litre.
Yarım litre.
Şimdi hemen gelsin. E, neli tarçınlı sevgili seyirciler. Tatlı simidin malzeme listesi geliyor ve Müjgan sayıyor.
Tamam.
Geldi mi?
Geldi.
Buyurun lütfen.
Tarçınlı kandil simidi, dört su bardağı un, yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da tarçın.
Bravo. Yani evimizde olan her evde bulunur.
Malzemelerden. Evet.
Süt, şeker, tarçın, un, e, yumurta.
Yumurta, yağ.
Ya bunlar olan şeyler. Şimdi ne yapıyoruz?
Hı hı.
Öncelikle havuzun içerisine hemen margarini alıyoruz.
Margariniz, margarinimizi atıyoruz. Tamam.
Dalın, bir elinize dalın. Margarini bir yakalayın.
Tamam, yakaladık.
Hamur işlerini sever misiniz?
Hamur işleri
Yani poğaçadır, açmadır, simittir.
yani pek işte severim.
Fazla aranız yok gibi.
<laughs> Pek yok. Ya çok iştahlı değilim. Hiçbir şeyle pek aram yok.
Ee, yani ama siz Tek Türkiye dizisinde biraz daha kilolu yani e, <laughs> görüyor gibiydim. Yoksa ben mi acaba öyle gördüm? Acaba mesela burada gördüğünde çok zayıfsın.
Çünkü lahana gibiyiz orada. Kat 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 termal içlikler, yün içlikler, kazaklar.
Soğukta tabii, soğuk şartlarda çalış.
Evet.
Buz gibi.
Öyle giyinince e, biraz kilolu görünüyoruz.
Ee, ben sevgili seyirciler geçtiğimiz yıl e, ben e, Tek Türkiye dizisinin efendim e, setini ziyaret ettim.
Olduğumuzdan daha kilolu görünüyoruz. Gelmiştiniz. Evet. Orada tanışmıştık sizinle de.
Sete gittiğimde sadece ve sadece on beş dakika durabildim. Arkadaşlar biz müsaade istesek dedim. Çünkü donuyorum. Allah yardımcınız olsun dedim ve buradan uzaklaştım.
Biz o gün sabaha kadar çalıştık ve hatırlıyorsunuz benim üzerimde incecik bir elbise vardı.
Buz, evet. Buz gibi bir havaydı. Yani dua ettim ama Allah yardımcınız olsun dedim ve oradan çıktım.
Evet, evet. Amin. Zaten dualarla sanırım ayakta duruyoruz.
Hakikaten insanüstü bir performans.
Çünkü e,
Tüm teknik ekibin, oyuncuların gösterdiği performans.
herkes çok yoruluyor ama emek var.
Emek var, evet.
Emek var. Herkes e, emek var.
Emek var.
Allah'ın izniyle emekler de zayi olmuyor.
Boşa.
Sevgili seyirciler, şimdi burada bir su bardağı toz şekeri parçalayıcıdan geçirdim. E, pudra şekeri özellikle koymadım. Herkesin evinde pudra şekeri olmayabilir.
Hı hı.
O an için parçalayıcıdan geçirdiğiniz zaman yüzde yüz pudra şekeri olmasa da pudra şekerine yakın.
Şu an pudra şekeri kıvamında.
En yakın haliyle parçalayıcıdan geçirdim.
Evet.
Bir su bardağı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu da geliyor.
Ya, tamam.
Hemen tarçını da koyalım. Tarçın ne kadar seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz sevgili seyirciler. Hem tarçın var içerisinde hem de vanilya var.
Oo, harika.
Daha fazla koyayım mı, yeterli mi? Yeter.
Yeterli gibi.
Tamam. Şimdi önce bir başlayalım ortadan.
Tamam. Başlayalım. Tamam.
Tamam, yavaş yavaş. Süt de ilave edeceğiz. Süt bir, bir su bardağı ama hepsini birden dökmeyeceğim. Yavaş yavaş ihtiyaç olursa kıvamı kulak memesi yumuşaklığında olacak.
Kulak memesi, tamam.
Sütle kıvamını ayarlayacağız.
Hı hı.
Sütle kıvamı ayarlanırken sevgili seyirciler hemen bir koşu fırına koşuyorum. Vay, çok güzel. İki dakika içinde alacağım onu oradan, köftemizi. Sebzemiz şu anda pişti, hazır. Hemen. Uy.
Oktay Usta, nasıl bu kadar çok çeşit yapabiliyorsunuz?
Efendim şey. Buyurun, buyurun.
Bir programda nasıl bu kadar dört beş çeşit?
Lezzetleri seviyoruz.
Evet.
Lezzetleri sevdiğimiz için bir sıkıntı yok. Sadece bazen boş bulunup mesela az önce yaptığım gibi sıcak bir e, aparatı tuttuğum zaman şey oluyor.
İş kazası.
İş kazası ama. Ya çok özür dilerim.
Eldiven.
Doğru. Benim yapımcım elim yanmasın diye ben bunu hep yapıyorum diye gitti bana gitti bana eldivenler aldı.
Aa, harika. <laughs>
Neli bunlar? Bırak bırak bırak. Elini yak bak da işte ben varım burada demek için ama yine de yakıyorum işte.
Çok sevimli.
Bırak. Ha mı? Yapma ya. Ne diyorsunuz ya?
Hayal gücümüze bağlı.
Gerçekten. Hayal gücünüze bağlı. İster bırak, ister hav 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 hav. Hav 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 hav. Tamam. Bundan sonra en yakınıma tutacağım ki e, en yakınımda dursun. Şurada yanımda dursun, ellerim yanmasın. Ama siz portakal suyunuzu hala içmemişsiniz bunun için.
Tamam. Biraz daha süt ekleyelim mi?
Yok, rahat olun. Yavaş yavaş açı genişletelim.
Yavaş yavaş mı? Tamam.
Sevgili seyirciler, yumuşak margarin, sıvı yağ, yumurta, tarçın, kabartma tozu, vanilya, toz şeker, unla birlikte hepsi yoğrulurken siz şöyle sağınıza doğru alacağım. Oktay Usta da bir taraftan burada böreğin hemen e, iç harcını hazırlamak istiyor ve bir taraftan da böreği kesmeye başlayacak. Haydi bismillah. Sevgili seyirciler, gül böreği kürdanlık olacak. Heh, şöyle. Allah. Temizlik tamam. Hemen açıyorum. Malzemesini biraz da sayarım arkadaşlar. Önce bir tane örnek gösterelim.
Bizim için arkadaşlarımız gidip e, böyle yuvarlak şekilde e, hazırlanmış beyaz peynir aldılar. Ne zahmet ettiniz arkadaşlar. Çok sevindim ama. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Sevgili seyirciler, yufka, taze alınmış yufka tezgahın üzerine serildikten sonra üzerine sıvı yağ ve su.